Evet, Ümraniye'de biraz önce depremi hissettik. Ee, ancak ailelerde e, çok çok panik yok. Deprem e, yerden tepki verdi. Sağa sola bir sallama, X Y e, yani düşeyde bir darbe oluşturdu. Halkta bir panik havası yok. Birazdan bina yönetim e, mesaj grubuna yazacağım. Aklımda farklı sorular var. Acaba binadan kaynaklı, yani bina binada bir sallantı söz konusu oldu. Deprem. Deprem oldu. Twitter'a baktın mı? Şu an deprem olmuş zaten. Evet. Hani Ümraniye'deki deprem şöyle hissedildi. Sağa sola bir sallantı olmadı. Bir yerden zıplatma şeklinde, silkeleme şeklinde bir deprem oldu. Ee, kulelerde de zaten ışık yanıyor. Neden yanıyor bilmiyorum. Bir alarm verilmiş durumda, hiç yanmayan ışıklar yanıyor. Evet. Evet. Durum bu. Hepimize geçmiş olsun. Hoşça kalın.